Ada ne yapıyorsun anneciğim?
Ee, oyun oynuyorum oyuncaklarımda.
Oyun oynuyorsun. Merhaba arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle kalktık. Adayı bir banyo yaptırdım. Daha sonra şimdi böyle şöyle göstereyim. Villadam, kovam, makinam hepsi burada. E, mutfağımı temizlemiştim. Hepsini bir arada toplu yapamıyorum. Bugün de cam, şöyle bir çekyatların bir tozu derken e, savanımı da kaldırdım. Şimdi bir camdan başlayalım arkadaşlar. Camlarımı bir sileyim. Havalarımız iki gündür çok güzel gidiyor. E, bunun için de yağmur da yok. Şöyle camlardan başlayarak bir temizlemeye başlayayım arkadaşlar. Şöyle. Sizler neler yapıyorsunuz bakalım? Nasılsınız? İyi misiniz değerli izleyicilerim? Kovama suyumu aldım. Ben cam sille yapmıyorum arkadaşlar. Suyla.
Ebe.
Önce bir sağın solun tozunu alıyorum. Adacığım pencereyi orayı bir kapatır mısın sen? Bir kapat bakalım orayı. Sen bunu da ver. O da ıslak mendili aldı, ıslattı arkadaşlar.
Anne ya.
O da cam silmeyi. Hayır.
Anne. Anne bak sana.
Ben cam sil kullanmıyorum arkadaşlar camlarımda. Onlar leke yapıyor diye pek sevmiyorum. Daha önce zaten köpüklü suyla bir kat silmiştim. Şimdi de siliyorum. Bu arada arkadaşlar çekyatımı açarken bir şeye daha uğradım. Şimdi sizlerle onu da göstereceğim. Çekyatımın makası kırıldı. Artık kapatabilecek miyiz bilmiyorum. Bu arada çekyat da gitti. Kırıldı, bakalım inşallah kapatırız. Tamir ederiz. Havalar güzelleşince benim bahçe işlerim de açıldı. Kusura bakmayın, camları silerken size de bakamıyorum. Arkadaşlar bağ bahçe derken işte birer oda birer odada bu arada temizliğimi yapacağım. İnşallah hem bahçeyi hem temizliği hem iftarı hepsini bir arada götüreceğiz bakalım. Adaya da bakarsanız ada da ıslak mendil aldı. Annesine yardım ediyor.
Baba. Bir istemiyorum. Hayır.
Çabamızın birini bitirdik. Şöyle geçelim ikincisine. Bugün de yemek olarak zaten arkadaşlar patlıcan düşünüyorum. Ben patlıcanları küp küp doğruyorum, kızartıyorum. Daha sonra bir de kıyma kavurup domates, soğan, sarımsak onunla da birlikte bir kat kaynadıktan sonra kapatıyorum. Patlıcan musakka. Sizler de işte neler yapıyorsanız, bugün ben ki benim menümde patlıcan, pilav, cacık, çorba Allah'ın izniyle bunlar olacak. İnşallah temizliği bitirdikten sonra e, videosunu çekemeyeceğim ama çocuklar da zaten sürekli söylüyorum. Artık hepiniz öğrendiniz, izleyenler, yeni açanlar. Küçük çocuğum da olduğu için sürekli pencerede eli camdan gitmiyor. O da sürekli leke yapıyor. Ama dediğim gibi artık havaların ısınmasıyla balkonumuza geçeriz. İçeriler bu kadar da toz olmaz. Yağmur da gitti. Tabii benim her cam silmemin sonrasında hemen bir yağmur yağıyor. İnşallah yağmur yağmaz. Camlarım da temiz olur. Daha büyük temizliğe başlamadım arkadaşlar. Şimdi böyle bir kapı pencere her zamanki günlük temizliği yapalım dedim. Daha sonrasında inşallah halılarımı falan ben yıkatmaya veriyorum. Halıları falan yıkatmaya verdikten sonra sobamı da kaldırdıktan sonra diğer büyük temizliğimize de geçeceğiz. Onları da size kısa kısa anlatacağım. Şöyle örtülerimi alayım. Bir toplayayım. Bir çektireyim.
Ama bugün çok güzel arkadaşlar. İnsanın içeriye gir, giresi bile gelmiyor. Dışarıda da kaynanamlar naneyi biçmişler. Nane ayıklıyorlar.
Eğer fırsatım olursa oraya da çıkartırım videomu. Onunla da paylaşırım canlarım. Ama dediğim gibi oruç olunca çıkmıyoruz dışarıya da. Ama yarın bahçeye gidelim diyoruz. Allah izin verirse, hava tabii güzel olursa bahçede fasulyemizi, biberimizi ekelim diyoruz. Allah kısmet ederse, ama tabii ki kısmet ederse, olursa canlarım. Burayı da paylaşmıştım. Adanın yatağı. Adanın yatağı buradan hiç kalkmıyor. Kaldıramıyoruz hiçbir şekilde. Şimdi bir de sobamızın tozunu alalım. Sobayı yakmıyoruz arkadaşlar ama temizlememiz lazım. Ee, sobanız yanmıyorken arkadaşlar, soba kullananlar cifle cifledikleri zaman soba çok güzel parlıyor. Tertemiz oluyor. Bunu da sizlerle paylaşayım. Yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. Sobanın da bu sıcaklığı varsa, kaloriferden iyiyse, tabii her gün silmezse hemen her yer bir karış toz oluyor. Şöyle bir de arkasını sileyim. Dediğim gibi bayağıdır iki üç gündür de yakmıyoruz sobamızı. En son bir vilada atacağız. Tekrar bir daha varsa kalan yerleri temizleyeceğiz. Güğümlerimiz hazır. Bekliyor. Sobamızı sildik. Bir de şu bezimle, televizyonu sildiğim bezle bir de kapılarımı, kapımı da sileyim arkadaşlar. Kapılar zaten böyle bölmeli olduğu için hemen şuralarına toz birikiyor. Bir de ben birinci kattayım. Kapım açık olduğu zaman direkt toz zaten direkt bana giriyor evimin içine.
Kapımızı da sildik. Şimdi bir de örtülerimi çırpacağım. Onları yeniden sereceğim. Şöyle koyayım. Kumandamız her zamanki gibi her yerde geziyor. E, çekyatımın altı da arkadaşlar hep dolu zaten iplerle. Şöyle göstereyim, çekyatımın bu taraftaki makası kırıldı açarken. İnşallah kapatacağız. Kapatırız diye umuyorum. Artık bunu da geldiği zaman Mustafa tamir edecek. Edebilirse, edemezse oldu herhalde <laughs> arkadaşlar. Şöyle perdelerimi de çekeyim. Birinci kat olduğu için perdelerimizi de çekip dursun. Bugün bir de ben arkadaşlar iki aydır hiç anneme inmemiştim. Şöyle bir annemi dolaştım geldim. Anneme de gittim geldim. Anneme gittim. Annemin gönlünü aldım. Bir kat onu da gördüm geldim. Bugün aslında annem biraz fasulye ekecekti. Ona yardıma diye inmiştim. Tarla sürülmemiş. Tarla hazır olmayınca biraz durdum. Onun da gönlünü aldım. Çocuklar da bayağı çok özlemişlerdi. Öyle. Ekmesek de ekemedik ama annemi görmüş olduk bu sayede. Onunla da görüşmüş oldu çocuklar. Daha sonra da eve geldik. Adayı dediğim gibi banyo yaptır, temizlik derken bugün de böyle geçti arkadaşlar. Akşama biraz daha var. Akşam da artık akşam menüsü başlıyor, iftar başlıyor. Yemek derken bir telaş, ahır telaşı derken hepsi birbirine karışıyor. Öyle miydi? Öyle miydi? Polarsız da zaten durulmuyor. Ee, kimisi poları ser, ser, sermeyi sevmiyor ama biz mecbur çocuklu olunca poları sermezsek olmuyor. Bu şekilde en azından üstüne bir şey döküldüğü zaman kaldırıp hemen yıkayabiliyoruz ama çekyat yıkanmıyor. Silsek de gitmiyor.
Şöyle bir de silelim. Çekyatlarımın altını sildim. Gözüken yerlerde. Benimkiler bir de hep kız olunca arkadaşlar saçları hemen dökülüyor. O da hemen parkelere yapıştığı zaman o da hiç hoş gözükmüyor. Şöyle sobamın altını da bu viladayla şöyle geçiriyoruz. Daha kolaylıkla siliniyor. İnşallah arkadaşlar sobayı kaldırmadan sizlerle bir de sobada bir, biz burada çörek diyoruz, mayalı ekmek e, paylaşacağım. İnşallah sobamı kaldırmadan bunu da sizlerle paylaşırım diye düşünüyorum. İnşallah paylaşacağız. En son bir savanım kaldı. Savanımı da seriyorum. Zaten bulaşığımı yıkamıştım. Bulaşığım yok. Tek bir çamaşırım kalıyor. Çamaşırımı sereceğim. Ee, bir arkadaşımız bir de arkadaşlar lavabolarını neden göstermiyorsun ee, diye bir yorum yapmış. Hani ben lavabolarımı göstermek taraftarı değilim. Eğer ki hani çok istiyorlarsa tabii ki bunu da gösteririm. Ama lavabolarımı ben tabii ki kalktığım zaman mutlaka cifliyorum, temizliyorum. Daha sonra da temizliğimize geçiyorum. Hani eğer ki isterlerse oranın temizliğini de tabii ki onu da gösteririm. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bir de savanımı sereyim. Evet arkadaşlar. Temizliğim bitti. Cam sildim. Çekyatlarımın örtüleri. Ee, savanımı da birkaç gündür sermiyordum. O gün Mustafa ayran döktü. Tam böyle iftar ezan yakında kaldırmıştım. Yıkadım. Şimdi onu da serdim. Sobamı temizledim. Sildim. Viladayı da attım. Şimdi de böyle araya geçeceğiz. Zeynep Hanım diğer temizlikleri yapacak bakalım. O da duşunu aldı. Bu şekilde arkadaşlar. Ben de yemeğime, mutfağıma geçeceğim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen desteklerinize ihtiyacım var. Beni destekleyin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.